Bir mektup geldi uzaktan. Kimden geldi? Bir devlet başkanından geldi. O devlet başkanından gelen mektup. Mesela nasıl geldi diyelim? Arapça geldi. Arapça bilmiyoruz. Kime gelmiş? İşte dernek başkanımıza özel olarak gelmiş. Dernek başkanı Arapça bilmiyor. Gece yarısı beni arıyor. Ya Yusuf diyor kardeş, böyle bir mektup geldi reisten bana, devlet başkanından. Sen bir bunu bir zahmet bir okur musun diyor. Bunun ne olduğunu bir anlatır mısın? Ben böyle hızlı bir şekilde okusam gitsem, ya hocam bunu bir teker teker tane tane oku da. Bu çünkü ben bunu anlamıyorum, başka bir dil. Teker teker oku, teker teker anlat bana der. Önemine binaen hem de kimden gelmiş? Devlet başkanından. Bunu söyler değil mi? Cenab-ı Hak Teala Hazretleri bizi yoktan var eden, varlığını bize haberdar eden Cenab-ı Hak Teala Hazretleri'nin kelamı kadimini daha çok dikkatli bir şekilde okumamız, anlamamız, üzerine durmamız gerekiyor. Bir vecibedir bu.